Evet, seninle evlenirim.
Bugünleri de gördük be.
Sen huzurun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Bu dünyada huzur aramak ahmaklıktır.
Eşref artık ölü bir adam. Elindeki her şeyi aldı. Şimdi en sevdiği kişiyi alacağım.
Herkesle ayrı ayrı ilgileneceğim.
Benden vazgeçmemeni istiyorum. Bana rağmen.
Senden asla vazgeçmem.
Lanet gibi bir şey bendeki hafıza. Yani sana bir söz verirsem onu da unutmam, merak etme.
Seni sürekli yanımda görmek istiyorum.
Buna cevap vermek istemiyorum.
Nisan ile birlikte oynayacakları oyun büyük olacak. Nisan, Dinçer'in güvenini kazanıp yanına yaklaşacak ve en ufak açığını yakalamaya çalışacak. Tüm bunların üstüne Hıdır meselesi katılıyor. Levent Özdilek'in canlandıracağı Hıdır Elverdi karakteri dizinin dengelerini alt üst edebilir. Hıdır'ın Eşref'in babası olması ihtimali hala tartışılıyor. Belki Eşref için o bir baba değil de kurulan hayallerin oğlu gibi bir figür duygusu yaratıyordur. Ve Dinçer'in geçmişi. Eşref, Dinçer'in yıllar önce öldürdüğü adamın oğlu olduğunu öğrendiğinde taşlar yerine oturacak. Ama bu ortaya çıkış zamanı henüz değil. Bu sır zamanı geldiğinde açığa çıkacak. O an geldiğinde tüm dünya sarsılacak. Ayşe olarak ben bu bölümün her sahnesini hakkında kendi fikirlerimi sizinle paylaşacağım ve bunlara size kendi tarzımda anlatacağım. Hiç sen de izlerken düşündün mü? Nisan bu kez sırrını mı koruyacak yoksa yıkıcı gerçekleri mi dökecek? Hıdır'ın gerçek yüzü hangisi? Dinçer'le Eşref yüzleştiğinde kim galip gelecek? Yeni bölümde büyük bir kırılma yaşanabilir. Eşref Tek artık Kadir Yanık'a karşı harekete geçmiş durumda. Kadir'in yetimler üzerindeki etkisi sarsılıyor. Eşref'in en büyük hamlesi yakında geliyor. Yeni bölümleri kaçırmamak ve bu dizinin en güncel dedikodularını ilk öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Gelin bu dramı birlikte izleyelim.